Herkese selam dostlar. Bugün yepyeni bir videoda <laughs> tekrardan birlikteyiz arkadaşlar bugün. <laughs> Abi var ya, şu video 10 dakikadan beri başlamıyorum artık, gülerek şöyle başlayalım. Cidden yüzüm gülmedi birkaç videodan beri ama bu videoda güldü çünkü aklıma komik bir olay geldi. Arkadaşlar bir sene önce hatırlarsanız bir video çekmiştik. O videoyu koyacağım. Şöyle hemen gelecek video önünüze.
Size bir açıklayacağım. Bazı şeyler olacak. Yaklaşık 2-3 haftadan beri kanalda yoktum. Hani bu Buğra Çek nerede? Öldü mü bu çocuk? Nerede falan diye soracak.
Evet, orada öldü mü bu çocuk falan diye var, aklıma o geldi bir anda. <laughs> Cidden. <laughs> Abi ya. O zaman da biraz şeydik falan böyle. Cidden arkadaşlar aklıma o geldi. Video 10 dakikadan beri başlayamıyorum ama bugün ciddi olmamız lazım. Bugün korkunç dolu evet. Korkunç içerikli video çekmek istedim ama gülerek başladık. Bir de hakikaten değişik bir şey bu. Bugün arkadaşlar kameralara yakalanan siren kafa görüntülerine bakacağız. Bakalım nasılmış ne değilmiş diye bunu hep <laughs> beraber inceleyeceğiz. Hala arkadaşlar kanalıma abone değilseniz de aşağıdan abone olabilir ve bu videoda 1000 like istiyorum ki videomuz önenleri çıkarak arkadaşlar patlasın diyorum. Ve arkadaşlar beni hala Instagram'dan takip etmediyseniz de şuradan hemen takip edebilirsiniz. İsmim orada gözükecektir. Şimdi arkadaşlar fazla atmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Abi neyi sallıyorum lan? <laughs> Öldü mü bu çocuk? Evet arkadaşlar yorumlara da öldü mü bu çocuk yazarsanız hepinize birden kalp atacağım arkadaşlar. Hepinize yani kalp atacağım. Evet arkadaşlar videomuza geçelim. Hadi biraz şey olalım. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar geldik videomuzu, şu anda dediğim gibi kamerada yakalanan siren kafa yani Siren Head görüntülerine bakacağız. İstiyorsanız başlayalım. Evet, böyle YouTube'da video bulduk. Orijinal linkleri aşağıda kısmında bulabilirsiniz. Böyle bir cisim görüyoruz. Kan diyor. Soru işareti bırakmış. Bakalım siren kafa hakikaten de var mı? Evet. Böyle inceleme yapıyorlar ormanda ekipler. Aha, siren sesi geliyor. Aha orada. Oha. Gerçek değil mi? Bilmiyorum. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Video montajı olabilir. Bunları bu videoya dikkat abi. Aa, orada da mı vardı? Sanki orada var uzakta bir yerde. Aha. Oha, siren kafa geliyor. Oyun gibi duruyor sanki ya. Vay be. Evet, böyle bir şey görüyoruz. Oha, orada bir şey yüzüyor lan. Siren sesi geliyor. Aha, uçtu, bir şey uçtu. Kuş muydu? Abi denizde bir şey yüzüyor gördüğünüz gibi, bakın. Küçük olsa da görürsünüz onu. Abi o ne lan? Bir şey uçuyor. Green screen uçuyor orada. Aha. Bilmiyorum, gerçek olabilir belki. Böyle bir yer var. Abi dur.
Oha gidiyor. Ha, kamerayla uç sen. Ulan sizi gidi yalancılar, sizi gidi. Bak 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 şuraya bak. Bak bak bak, durduruyorum video, bak bak. Aha bak havada uçuyor bak. <laughs> Yakaladık, yalan mı? %100 yalan. Bu da ne lan böyle, oyun herhalde bu. Oyun gibi duruyor ya. Görüntü koymuş ya da ağaçlar falan, böyle montaj bir şey yapmış. Ya bunun gerçek hayat olduğunu nereden bilelim biz? Belki montajdır bu. Evet, buradan bir şeyler uçuyor gidiyor. Ya oğlum ben buna da inanmadım. Az önce zaten gülmekten öldük abi. Ve birinci bakıyoruz. Aha üstte bir şey var. Siren çalıyor, evet. Bakalım neler olacak. Bence bu güzel montajlanmış. Ama yalan olabilir. Bu üstünden de bir şey uçtu lan. Bu kadar mı video? Anladım. Anladım. Neyse arkadaşlar, kısa video olmasın. Bir sonraki videoda geçelim o zaman. Evet, geldik bir sonraki videoda. Abi hemen başlayalım. Başlayalım bence. Burada da hello everyone diyor. Herkese selam. I fixed my camera. It was on work also. Kameramı tamir ettim, bir şeyler anlattı. I come back again. Sizlere mekanımı göstereceğim diyor. Herhalde bir şey fark etmişler buradan. Evet. Eski bir video arkadaşlar. The place under control by government. Blink. Anladığımı çevireceğim. Bunu anlamış sayılmam. Böyle böyle kendi evini gösterir. Paranormal olaylar oluyor evinde. No signal. Kamerası işte bozulan dolayı böyle iğrenç çekebilir. I start here white nose. Nose. İşte ben bu sesleri duyarak başladım. Ağaçların arkasında bir şeyler gördüm. Böyle bir şeyler diye anlatıyor sanki. Bu sesleri duyarak başladım. Evet. Siren sesiymiş gibi geliyor sanki. Öyle bir şey anlattı sanki, bilmiyorum ben de. Aha. Güzel, gerçekçi arkadaşlar. Oyun gibi duruyor ama. Bağırıyor. Kaç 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 kaç. Aha bozuldu lan. Yine sesler geliyor. Aha camın orada, camın orada geliyor evine. Bakalım ne olacak. Aha. Açtı kapıyı. Oğlum girmez ki o bu. Oğlum sen mutlu ol. Girmez ki onun içinden o. 12 metre boyu var adamın. Aha o ne lan? Yerde bir şey var abi. Değişik bir şey var. Aha kırdı lan. Tam da buradan da video bitiyor. Sen kameraya vurdu.
Oğlum sesleri geliyor. Cidden garip. Cidden garip arkadaşlar. Burada da sanki bir tane video var. Onu da açalım. Yanında hemen. Açıyorum şöyle. Evet, böyle de bir video var. Bakalım. Bu ona son kere bakalım. Sonra videomuzu bitirelim. I heard wait sounds. Yine ses aldım. Yine aynı kamera. Yine aynı kalite. Bakıyor uzaktan uzaktan. Evet. Heard. Hiç sesler gördüğünü, değişik yazılar gördüğünü, ne diyelim, duyduğunu falan. CSP'nin ters sesi geliyor. Ha, bu da aynı herhalde. Blood kan falan. Herhalde izlediğimiz olay bu da. Aa bak burada çıkıyor. Görüyorsunuz. Yine aynı olaylar. Geliyor meliyor bir şey oluyor. Bence arkadaşlar bunlara inanmayın. <laughs> Yalan, öyle bir şey yok tabii. Gerçek hayatta öyle bir şey mümkün değil. Çünkü SCP Vakfı bildiğiniz gibi kurgusal bir şeydir. Bunlara inanmayın diyorum. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Baştan sona izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayalım. O zaman kendinize bakın. Bir sonraki korkunç dolu videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Öldü mü bu çocuk?